Herkese merhaba, evet ilk ürünümüz üç kapaklı gardırop, yedi yüz lira. Beton saksıda ikili lavanta, elli lira. Aile bornoz seti, iki yüz elli lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on iki adet ahşap görünümlü plastik askı, otuz beş lira fiyatı. on ikili kare erzak saklama kabı seti, toplam seksen lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, yüz otuz lira fiyatı. Ütü masası, iki yüz yirmi lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, seksen lira fiyatı. on üç parça baharatlık seti, toplam yüz yirmi lira. Sıvı geçirmez mutfak önlüğü seti, yirmi beş lira. Çift taraflı tombik tencere, yirmi altı santim boyutunda, seksen lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Saksıda bonsai çiçeği, otuz dört lira. Çelik üçlü sahan seti, iki yüz on lira fiyatı. Sinbo el mikseri, iki yıl garantili, yüz on beş lira. Süzgeçli cam bitki çayı kupası, otuz lira. beş parça banyo seti, toplam seksen beş lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı, yirmi sekiz lira. Katlanabilir dikdörtgen masa, seksen beş lira. Çift kişilik yorgan, yüz on lira. Paşabahçe borcam, yirmi lira. beş parça servis seti, toplam yirmi dokuz lira. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli, ayrıca üç yıl garantili, dokuz yüz lira. Kaymaz tabanlı bayan botu, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, yüz on lira fiyatı. Kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, altmış lira. Kışlık ev terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, yirmi dokuz lira. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi dört lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yünlü skoç battaniye, otuz beş lira fiyatı. Temizlik seti mop, yetmiş beş lira. dört katlı çekmeceli masa üstü organizer, yirmi üç lira. Siyah masa lambası, yirmi lira. Siyah peluşlu şişme mont, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz doksan lira fiyatı. Arnica mini hazneli doğrayıcı, iki yıl garantili arkadaşlar, yüz on lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi sekiz lira. on iki parça çay bardağı takımı, toplam yirmi beş lira. Plastik hazneli rende, on lira fiyatı. Yapışkanlı peçetelik ve havluluk askılığı, otuz lira. Ahşap hamur açma masası seti, toplam altmış lira.
Pembe renkli Türk kahve fincan seti altılı, toplam seksen beş lira. Yuvarlak pofuduk kaymaz halı, elli beş lira. Desenli ve pamuklu fermuarlı yorgan kılıfı, otuz lira. Arzum su ısıtıcı, iki yıl garantili, iki yüz on lira. Emaye üçlü mini tencere seti, toplam yüz on lira. Yüz epilasyon aleti, kırk lira fiyatı. Mücevher ve takı saklama kutusu, yirmi üç lira. İki katlı metal servis sunum tabağı, yirmi dört lira. Nako pırlanta amigurumi yapımı seti, toplam elli lira. Dekoratif çok amaçlı kapı paspası, on beş lira fiyatı. Vaza altı hurç, tanesi yirmi lira. Sarı kalançoe saksı çiçeği, kırk lira. altı adet çorba kasesi seti, toplam yirmi beş lira. Beşli ahşap kapaklı seramik kahvaltılık, yirmi iki lira. Duvar saati, otuz santim boyutunda, yirmi dört lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, yüz on lira. Vakarlı stor zebra perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, altmış lira. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, kırk lira. Polosu kazaklık el örgü ipliği, tanesi dokuz lira. Düdüklü tencere seti, içerisinde dört ve altı litre kapasiteli iki tane düdüklü tencere bulunmakta, toplam üç yüz elli lira. Çiçek desenli kışlık uzun kollu pijama takımı, X L'ye kadar beden bulunmakta, kırk beş lira. Panduf, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, yirmi beş lira. Eskitme köşe sehpa, seksen lira. Hamur leğeni, on beş lira fiyatı. Arzum ikili Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, sekiz yüz lira. Çok amaçlı çekmeceli organizer, yirmi lira. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, iki yıl garantili, yüz altmış dokuz lira. Korkmaz tencere, yirmi altı santim boyutunda, altmış beş lira. on altı parça servis seti, toplam kırk beş lira. Dekoratif kitaplık, yüz otuz lira fiyatı. Pratik kavanoz kapağı açacağı, tanesi beş lira. Çift taraflı yedili kırlent kılıfı seti, toplam seksen lira. Emaye saklama kabı seti üçlü, toplam on beş lira. Altı başlıklı epilasyon cihazı, iki yıl garantili, iki yüz on lira. Dikişli ve bağcıklı sandalye minderi, on iki lira. Basınçlı ve ayarlanabilir duş başlığı, on beş lira.
Altılı kahve yanı su bardak seti, yirmi sekiz lira fiyatı. Melamin on üç parça pasta sunum servis seti, toplam doksan beş lira fiyatı. Seramik kahvaltı sunum tabağı, tanesi sekiz lira. Goldmaster çift kupalı filtre kahve makinesi, iki yıl garantili, yüz yetmiş lira. üç kademeli telefon selfie ışığı, on lira. Gri renkli anne ve bebek bakım sırt çantası, otuz beş lira. Karaca markasına ait on parça bıçak seti, toplam doksan beş lira. Çift cidarlı cam kase, tanesi sekiz lira. Erzak ve ölçü küreği, toplam on lira fiyatı. Sikirmatik, tanesi beş lira. L C D ekranlı akıllı baskül, altmış lira fiyatı. Avokado peluş yastık, yirmi üç buçuk lira. Arzum el blender seti, iki yıl garantili, iki yüz on dokuz lira. Kanatlı balkon çamaşır askılığı, yirmi beş lira fiyatı. Cam sprey yağdanlık, on dokuz lira fiyatı. L C D ekranlı ve hazneli dijital mutfak terazisi, otuz lira. Grundig saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, yüz elli lira fiyatı. altı adet kristal büyük çay kupası, toplam yirmi lira. Altılı meyve desenli kase takımı, toplam yirmi beş lira. Döküm saç kavurma tavası, otuz dört santim boyutunda, yüz yirmi lira. Korkmaz elektrikli çaydanlık, arkadaşlar çalışmadığı halde, içerisindeki çayı sıcak tutma özelliği bulunmakta, iki yüz otuz lira fiyatı. Nehir çaydanlık takımı, yüz yirmi lira fiyatı. Hasır patates ve soğan sepeti, otuz lira fiyatı. Bardaklı başucu sürahisi, yirmi lira fiyatı. Dörtlü şeffaf kare saklama kabı seti, toplam on dört buçuk lira. Granit yedi parça tencere seti, toplam üç yüz lira fiyatı. Çöp kovalı tuvalet kağıtlığı, yirmi beş lira fiyatı. Wok tava, otuz santim boyutunda, elli beş lira. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, on beş lira fiyatı. Ayaklı lambader, yetmiş lira. Hamur şekillendirici, kırk beş lira fiyatı. Titanyum tencere, yirmi santim boyutunda, seksen lira. Deterjan hazneli sünger fırça, on dört lira. Yoga matı, yirmi lira fiyatı. Granit ocak üstü el tost makinesi, elli beş lira. Pembe renkli armut koltuk, yetmiş lira. dört kişilik mutfak masası takımı, toplam yedi yüz elli lira fiyatı. Şafır emaye basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, doksan lira. Üçlü kek kalıbı, içerisinde bir adet kalp, bir adet kare ve bir adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam doksan lira.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.